Mehmet Emin Uluç ve Serdar Kelleci ile Spor Ajansı'na kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. İlk saat diliminde Nihat Özdemir'in açıklamalarını aktarmıştık sizlere. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı playoff'unda tescil etmenin de gündemlerinde olmadığını söyledi. Bu konu üzerine değerlendirmeler yaptık. Takvim nasıl işleyebilir acaba, bu senaryolar üzerinde konuştuk. Tabii ki oyuncu sözleşmeleri bundan nasıl etkilenecek? Bunlardan da bahsettik. Ben bu konuyu kapatmadan önce son olarak şunu da sormak istiyorum. Mehmet Emin Uluç, senin sözün yarıda kalmıştı. Şunu da sorarak pas atayım sana. Şimdi aslında bu noktada biraz UEFA ve FIFA'dan daha net açıklamalar gelmesi gerekmiyor mu? Yani belki de UEFA ve FIFA şunu söylese, hani biz de Dünya Sağlık Örgütü ile koordineli çalışıyoruz. Siz işte bölgesel ligler, işte ülke ligleri, bizim vereceğimiz kararı bekleyin. Biz Dünya Sağlık Örgütü'nden alacağımız raporlara göre bir takvim belirleyeceğiz ve sizlerle de paylaşacağız. Mesela ki böyle bir şey söylese hepimizin işini de birazcık kolaylaştırsa acaba daha iyi olmaz mı?
Şimdi bu güzel tabii. Topu başkasına atmaya benziyor bu. <laughs> Ama UEFA da aynen topu geriye servis edebilir. Aklıma Sosa ile Mikel geldi. Sosa bir nefes almak için topu Mikel'e attığında duvara sekmiş gibi geri geliyordu. Normali bu. Ama ne UEFA'nın ne FIFA'nın da işi kolay değil. Sonuçta UEFA'ya bağlı 50 küsür ülke var. UEFA'nın bütün süreci çok inceleyip sık dokuması gerekirken ipin ucu kaçabilir. Çünkü virüsün her yere etkisi aynı ölçüde değil. Yani bir anda hepinize başlayın diyemez. Onları elemesi, incelemesi gerekiyor. Keza FIFA'nın işi daha da zor. Dolayısıyla UEFA yerel olarak bulunduğunuz coğrafyaya göre, oradaki etkilerine göre karar alın diyebilir. Ama burada eskazaki işler sarpa sararsa UEFA da zan altında kalabilir ya da topu UEFA'ya atabilir. Orada bir top dolaştırma. Biz bunu malum 2011 sürecinde çok ağır bir şekilde yaşadık. Türkiye Futbol Federasyonu mu suçluydu, UEFA mı suçluydu? Herkes top birbirine attı. Olan Türk futboluna oldu yine. O yüzden kimse bir şeyler netleşmeden kafasına göre fikir beyan edemez. Şurada Avrupa Şampiyonası ertelendi. Olimpiyatların ertelenmesi daha uzun bir süreç aldı. Herkes kendince en doğrusunu yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Dediğim gibi burada sakin kalıp en sağlıklı, bu tırnak içinde söylüyorum sağlıklı, en sağlıklı kararı vermek durumundayız.
Serdar Kelleci, birkaç cümle de senden alayım.
Yani burada tabii ki her federasyon özel nihayetinde UEFA'nın, FIFA'nın böyle bir hani şurada başlayalım demez ama uygulama açısından ben yine seninle hemfikirim. Yani uygulama açısından böyle olacak. Yani Premier Lig Belki Serie A'yı ayrı tutabiliriz. İtalya'daki çünkü bu mevcut durum çok kolay alt edilebilir gözükmüyor. İtalya belki istisna edilebilir ama işte Bundesliga'ydı, La Liga başlangıç yerleri hemen hemen aynı olacak bence. Yani tamamen izole olacak şekilde bu virüs alt edilecek şekilde şekle gelene kadar tabii ki bekleyeceğiz. Tavan yapacak. Tabana ne zaman inecek sayılar. Ondan sonra da başlayacağız diye umut ediyorum.
Şunu ekleyeyim son olarak, UEFA başlayın dediğinde sen gerçekten emin olursan başlarsın.
Tabii.
Gerekirse UEFA'ya da tavır alman gerekiyor. Yani UEFA başlatıyorum kardeşim dedi. Sen bakıyorsun eldeki veriler yeterli değil, ben başlamıyorum demek zorundasın. Çünkü eskaza bir şey olursa UEFA bana ne kardeşim başlamasaydın o zaman diyebilir ki benzer durumları da yaşadık.
Kesinlikle.
Bu konuda değil ama farklı durumlarda UEFA kendisini bir kenara ayırmayı biliyor.
Evet. Peki şimdi bu koronavirüs gündeminden biraz çıkıp ben biraz da lig gündemine dönmek istiyorum. Malum ne zaman başlayacağını bilmiyoruz liglerin ama her şeye rağmen kulüplerin de kendi gündemleri de var, bir taraftan devam ediyor. Fenerbahçe ile başlamak istiyorum. Ben Süper Lig'de zirve yarışının uzağında kaldı Sarı Lacivertliler ve Fenerbahçe'nin hücum ve savunmada sergilediği performans çelişkili bir tabloyu gözler önüne seriyor. Bir bakalım.
Süper Lig'de son 7 haftada galibiyet alamayan ve zirvenin 13 puan gerisine düşen Fenerbahçe'de ilginç istatistikler ortaya çıktı.
Tolgay bıraktı. Sağ taraf. Orada Mehmet Ekici. Sağlı sollu ortalar. Bir orta daha. Bir kafa ve gol! Vedat Muriç.
Buna göre ligin hücum bölgesinde en etkili takımlardan biri olan Sarı Lacivertliler, savunmada da rakiplerine az şut şansı tanımasına rağmen kalesine isabet eden şutların gol olmasını önleyemiyor. 18 takım arasında maç başı ortalama topa en çok sahip olan takım olan Fenerbahçe, ortalama 16.9 şut çekerek bu alanda da ilk sırada yer aldı. Hava topu kazanma yüzdesinde 54.7 ile Aytemiz Alanyaspor'un önünde ilk sırada yer alan Sarı Lacivertliler, isabetli pas yüzdesinde de birçok takımı geride bıraktı. Fenerbahçe bu alanda %85.2 ile lider durumda bulunan Galatasaray'ın arkasından %84.8 ile ikinci sırada bulunuyor. Ligde rakiplerine ortalama en az şut şansı tanıyan takım olan Fenerbahçe'de buna rağmen 26 maçın 12'sinde kaleye çekilen ilk isabetli şut gol oldu. Sarı lacivertli ekibin genç kalecisi Altay Bayındır'sa bu sezon en az 10 maça çıkan file bekçileri arasında maç başı ortalama 2.2 kurtarış yaptı. Altay'ın arkasında kalan tek isimse Alanyaspor kalecisi Marafona oldu.
Şimdi bu çelişkili istatistiklerden bahsettik. Bana göre bir çelişkili durum daha var Fenerbahçe'de. Geri kalan 26 haftada Fenerbahçe'de en çok süre alan isim de Jailson olmuş. O haberimizi de bir izleyelim, üzerine konuşacağız.
Fenerbahçe'de sezon başından bu yana kadroda yaşanan değişim, tercihler konusunda ilginç detayları öne çıkardı. Sarı lacivertli ekipte sakatlıklar, cezalar, formsuzlukların yanı sıra istenen transferlerin yapılamaması nedeniyle teknik heyet sürekli arayış içinde. Bu süreçte teknik heyetin vazgeçemediği isimlerin başında Jailson geliyor. 24 yaşındaki Brezilyalı futbolcu bireysel hataları ve kaybettirdiği puanlara karşın alternatifsiz olması sebebiyle hem Ersun Yanal hem de daha sonraki dönemde ilk 11'de yer aldı. Jailson toplamda lig ve kupada 2117 dakika süre buldu. Orta saha oyuncusu olmasına rağmen stoperdeki sıkıntı sebebiyle savunmaya çekilen Jailson, takımda en çok maça çıkan oyuncu oldu. Brezilyalı futbolcu bu sezon 29 resmi maça çıkarak vazgeçilmez bir isim görüntüsüne büründü. Jailson'u 28 maçla Tolga Ciğerci ile Muriç takip ederken Altay, Deniz, Ozan Tufan, Gustavo ve Isla gibi isimler sıralamada yer aldı. Muriç, kaleci Altay'ın dışında sahadaki isimler arasında en fazla oynayan futbolcu oldu. 28 resmi maça çıkan ve bunların 26'sına ilk 11'de başlayan Kosovalı futbolcu ilk tercih olarak sahada kalmaya devam etti. Kosovalı golcü 2350 dakikayla zirvede yer aldı. Golcü futbolcu Ozan Tufan, Gustavo ve Jailson takip etti.
Evet, şimdi kendi mevkisinde oynamıyor Mehmet Emin Uluç.
Evet.
Sezon boyunca eleştiriliyor. En çok bireysel hata yapan isimlerden biri ama en çok forma giyen oyuncu da Jailson.
Hı hı.
Buradaki garipliği bir konuşalım istiyorum ben.
Şimdi Fenerbahçe'de birçok gariplik var aslında. Haz etmediğim kelime kadro mühendisliği. Fenerbahçe bu konuda beceriksiz maalesef. Geçen sezon da öyleydi. Bu sezon da öyle oldu. Yapılan oyuncu ve hoca tercihleri birbirleriyle örtüşmüyor maalesef. Aykut Kocaman'la yolları ayrıldı. Koku geldi. Koku'ya verilen kadro hocanın istediği oyuncu grubu muydu? O tartışılır. Sonrasında Ersun Hoca geldi. Devam niteliğinde ve Ersun Yanal'la başlayan yeni sezonda da aynı soruları biz yaşadık. Yani en büyük eleştiri malum bir sol kanat transferi yapılmamasıydı belki ama Fenerbahçe'nin en kritik transferleri, en yoğun transferleri yaptığı stoper mevkinde de ne kadar ihtiyaca yönelik transferler yapıldı o da tartışılır. İlk etapta Serdar Sadık ikilisinden bahsediyorduk ki bir de Reyes var arada tabii. Korkunç bir hayal kırıklığı.
Ondan sonrasında Zanka'sıydı, Rami'siydi. Son olarak Falet eklendi o gruba. Ama işte Zanka gitti, Rami gitti, Sadık'ın sakatlığı var. Ve Jailson, ille de Jailson. Bu arada haberin bir bölümünde Ersun Hoca gittikten sonra, daha doğrusu hoca değişikliği olduktan sonra da Jailson yerini korudu ifadesi vardı. Orada şöyle bir durum var. Elde stoper olmadığı için Jailson Gustavo ile normal şartlarda sağlıklı ve cezalı olmayan oyuncu grubunda Jailson'un bir daha o mevkide forma giymesi mümkün görünmüyor. Ön libero'da oynar mı? O da tartışılır. Ama gelinen noktada bir oyuncu mevkisi olmadığı halde ve o mevkide başka oyuncular varken, gerçekten o mevkinin oyuncuları varken burada oynuyorsa o zaman pek duymaktan haz etmiyorlar belki ama Ersun Hoca'nın tercihleri tartışılır.